Merhaba arkadaşlar. Ramazan-ı Şerif'in ve orucun çok hikmetleri vardır. Bunlardan bir tanesi Rabbimizin rububiyetine yani terbiye ediciliğine bakan hikmetleridir. Sevgili arkadaşlar, Allah Teala Hazretleri her varlığı canlı cansız fark etmez çeşitli ve farklı vazifelerle bu dünyaya göndermiştir. Her bir ağaç kendi meyvesini verir, fotosentez ile oksijen üretir. Arı bal verir, inek, koyun, keçi süt verir. Örnekleri yüzler, binler olacak şekilde çoğaltabiliriz. Her birinin görevleri farklıdır fakat bu farklılık içerisinde hepsinde ortak bir yön vardır ki hangi görevi yerine getirmek üzere dünyaya gönderilmiş iseler bunun dışına çıkmazlar. İşte bu onların yüce yaratıcılarına karşı fıtri tesbihleri ve ibadetleridir arkadaşlar. Örnek olsun diye söylüyorum. Görevi süt vermek olan bir koyun bu görevini yerine getirmemezlik yapmadığı gibi diğer canlılara örneğin ipek böceğine özenip ben de ipek kozası yapacağım demez. Yani insan haricindeki canlı ve cansız tüm varlıklarda bahsettiğimiz bu gerçeği görürüz. Yaratıcıları olan Allah Teala Hazretlerine karşı tam bir itaat hali. Görevleri neyse onu hakkıyla yerine getirerek Rablerine karşı yaratılışlarından gelen tesbih ve ibadetlerini ihmal etmeden yerine getirirler. Fakat bu durum biz insanlarda biraz farklıdır sevgili gençler. Aslında bizler de öncelikli görevimiz Allah'a kulluk olarak yaratılmışız. Ama gelin görün ki iş yoğunluğu, çeşitli koşturmacalar bahanesiyle her şeyi sığdırdığımız günlük hayatımızda üzülerek söylüyorum ki çoğu zaman yaratılış amacımız olan ibadetleri ihmal ediyoruz. Rüzgara kapılan bir yaprak gibi bazen gündelik konular bizi kendiyle öylesine meşgul ediyor ki savruluyoruz. Çoğu zaman da önceliklerimizi unutuyoruz. Fakat Ramazan-ı Şerif geldiğinde oruç vasıtasıyla biraz olsun kendimize çeki düzen vermeye çalışıyoruz. Yani asıl görevimiz olan kulluğa yöneliyoruz sevgili arkadaşlar. Nasıl mı? Bakın şu şekilde. İftara yakın bir vakitte hepimiz sofralarımızın başına geçiyoruz. Fakat çok enteresandır. Çok susadığımız halde önümüzde duran bardağa elimizi uzatıp içemiyoruz. Çok acıktık, çorba ve yemekler önümüzde hazır olduğu halde Bismillah diyerek yemeğe başlayamıyoruz. Niçin? Çünkü Allahu Ekber, Allahu Ekber diye okunacak akşam ezanıyla Rabbimizin haydi buyurunuz yiyebilirsiniz tarzındaki iznini bekliyoruz. Yani zengin fakir fark etmez, oruç vasıtasıyla herkesin nefsi anlıyor ki demek ki biz bizim gibi gözüken bu nimetlerin gerçek sahibi değiliz. Çünkü bu nimetler bizim olsa onları yiyip içmekten bizi kim engelleyebilir ki? Ama bakınız, demek bu nimetler gerçekte bizim değil ki Onları yiyip içmek için sahiplerinin iznini bekliyoruz. Aynı zamanda hür olmadığımızı da oruç vasıtasıyla anlamış oluyoruz. Biz kuluz. Yani en basit fiiller olan yeme içmeyi bile eğer izin verilmeden yapamıyorsak o zaman biz hangi başıboşluktan ve serbestlikten bahsedebiliriz ki? İşte bunu anlayan nefis Ramazan-ı Şerif vasıtasıyla kulluk halini takınır ve Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine karşı gerçek anlamda ubudiyet tavrını takınmaya kendinde bir kabiliyet bulur. Sevgili gençler, demek ki Ramazan-ı Şerif ve oruç bizi fabrika ayarlarımıza döndürmek gibi son derece önemli bir misyonu yerine getiriyor.